Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere peynirli bir kraker tarifi vereceğim. Çok lezzetli, marketten aldıklarınızı aratmayacak, çok da pratik bir kraker tarifi. Robotumuza yarım su bardağı un, 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 çay kaşığı kırmızı toz biber alıyoruz. Bu tarifi kırmızı toz biber koymadan da yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Ama koyarsanız da çok güzel bir lezzet veriyor. Üstelik birazcık da rengini veriyor. Daha sonra içerisine 1 su bardağı çedar peynirimizi ekliyoruz. Benim kullandığım çedar peyniri dilimlenmiş bir peynirdi. Bu yüzden ben parçalayarak ekledim. Ama kalıp kullanıyorsanız siz de dilimleyebilirsiniz ya da rendeleyerek ekleyebilirsiniz. Ayrıca peynirinizin tuzuna göre bu tarife birazcık da tuz ekleyebilirsiniz. Şimdi robotumu çalıştırmaya başlıyorum. Bu tarifte isterseniz sarı çedar yerine beyaz çedar peyniri de kullanabilirsiniz. Tek farkı piştikten sonra rengi birazcık daha açık oluyor. Tereyağı, un ve peynir tamamen karışıncaya kadar çalıştırıyorum. Harcımızın kuru bir harcı olduğunu göreceksiniz. Bu noktada robotumu durduruyorum ve içerisine 1 ila 2 yemek kaşığı kadar soğuk su ekliyorum. Benim genellikle harcıma 1,5 yemek kaşığı yeterli oluyor. Şimdi tekrar robotumu çalıştırıyorum. Yavaş yavaş harcımın birbirine yapışmaya başladığını ve unun tamamen kaybolduğunu göreceksiniz. Bu noktada tüm malzemelerim tamamen parçalandığından emin olduktan sonra robotumu durduruyorum. Şimdi bir streç filmin içerisine yaptığım harcımı alıyorum. Ellerimizi birleştirerek hamuru topluyoruz. Zaten göreceksiniz hemen birbirlerine yapışacaklar ve bir top şeklini alacaklar. Şimdi bu noktada birazcık yassılaştırıp streç filme sarıyorum ve buzdolabında yarım saat kadar bekletiyorum. Yarım saatin sonunda hamurumu dolaptan çıkartıp un serptiğim bir tezgahın üzerine alıyorum. Eğer yarım saatten daha fazla bekletirseniz, yani 1-2 saat kadar bekletirseniz çok fazla soğumuş olacaktır. O noktada birazcık beklemek isteyebilirsiniz. Birazcık açabilmek için yumuşamasını bekleyebilirsiniz. Ama eğer tam yarım saat tutarsanız çok rahat çalışılıyor. Merdanemi de unladıktan sonra yavaş yavaş hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurumu inceltirken arada kontrol ediyorum. Eğer tezgahıma çok yapışıyorsa birazcık daha tezgahımı unlayıp açmaya devam ediyorum. Bazı yerlerde ayrılmalar olacaktır. Bu noktada hiç önemli değil. Zaten kalıp kullanacağımız için ve hamur tekrar da birleşebildiği için istediğiniz gibi açabilirsiniz.
Hamurumuzu yaklaşık kalınlığı 3-4 mm oluncaya kadar açıyoruz. Şimdi açtığım hamurdan küçük bir kurabiye kalıbı yardımıyla parçalar alıyorum. Bu tarifte küçük kurabiye kalıplarıyla daha başarılı sonuçlar elde ediliyor. Daha büyük yaptığınızda birazcık ortası yumuşak oluyor. O kıtırlığı olmuyor. Onu ben çok sevmiyorum. O yüzden olabildiğince küçük bir kurabiye kalıbıyla çalışıyorum. Benim kullandığım kurabiye kalıbı kalp şeklinde. İstediğiniz elinizde hangi şekilde kurabiye kalıbı varsa onu kullanabilirsiniz. Daha sonra çıkardığım kurabiye kalıplarını yağlı kağıt serilmiş fırın tepsinin üzerine diziyorum. Bu hamur pişerken yayılma yapmıyor. Bu yüzden istediğiniz gibi çok aralık bırakmadan dizebilirsiniz. Şimdi hamurumdan kalan parçaları tekrar birleştiriyorum. Ve tekrar incelttikten sonra ondan da parçalar çıkartıyorum. Tüm hamurum bitene kadar bu şekilde içerisinden parçalar çıkartıyoruz ve fırın tepsimize diziyoruz. Daha sonra bir tahta şişin arka tarafını kullanarak ortalarına delik açıyorum. Tüm krakerlerime delik açtıktan sonra önceden 180 dereceye ısıtılmış fırında 12 ila 15 dakika arası pişireceğiz. Bu fırından fırına değişebilir. O yüzden bakın güzelce kızarmış olacak. Ama çok da fazla kızartmayın. O zaman birazcık acı tadı oluyor. Ondan sonra zaten hazır olmuş oluyor. Fırından çıkartacağız. Birazcık dinlendireceğiz ve tadına bakacağız. Peynirli krakerlerimiz hazır. Zaten çok az malzemeli ve çok pratik bir tarif. Hemen de oldular. Böyle bir kasenin içerisine aldım. Yalnız bu kadar olduğuna bakmayın. Bayağı bir kısmını oğlum dayanamadı yedi. Çok seviyor. Biz de çok seviyoruz açıkçası. Ve ben çok sık yaparım. Farklı şekillerde yaparım. Ve böyle içine de farklı baharatlarla denerim. Dediğim gibi kırmızı toz biberi ben çok yakıştırıyorum. Ama istemezseniz koymak zorunda değilsiniz. Böyle oldu şekilleri küçük. Birazcık böyle pizza krakerlere benzetiyorum ben bu şekilde olduğunda. Şimdi hemen tadına bakayım. Çok güzel. Gerçekten marketten aldığınız krakerleri aratmayacak bir yapıda ve tatta. Hatta belki bence daha da lezzetli. Çünkü içerisinde hiçbir koruyucu yok. Kendi marketten aldığımız içeriklerle yaptık. Çok da pratik. Mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.